İyi, ka- iyi kafa ütülüyormuş değil mi? Evet, buyurun arkadaşlar. Ünal Bey buyurun.
E, efendim başlattığınız hareket bin gün e, dediniz. Bu bin günün sonunda bir Cumhurbaşkanlığı adaylığına yürüyüş şeklinde mi evrilecek, bir partiye mi evrilecek ve bu süre zarfında halihazırda üyesi olduğunuz Cumhuriyet Halk Partisi ile ilişkileriniz nasıl yürüyecek?
Birincisi, biz kralın adamları değiliz. Ama adamın kralları burada bak. Bu hareket, buradaki arkadaşlarımın hiçbirisi Muharrem İnce hareketinin katılımcıları değildir. Biz büyük adamlar değil, büyük davaya inanmış adamlar olsun dedik hep. Onun için biz Cumhurbaşkanı adayı o olur, bu olur onu bilemeyiz. O sonraki iş. Millet bizim hareketimize not verecek. Biz meydanlara çıkacağız, gezeceğiz karış karış Türkiye'yi. Çok yakında e, bugün e, takip edemedim. Nallıhan'daki yangında söndürme çalışmaları sona erdiyse yarın hemen oradayız. Ama görevlilerin e, çalışmalarını engellemek istemeyiz. Eğer orada çalışıyorsa görevliler hala daha sonra gideceğiz. Ama sonra Yüksekova'dan başlayıp Enez'e kadar, Sinop'tan başlayıp Mersin'e kadar Türkiye'yi karış karış dolaşacağız. Millet karar verecek bizim nereye evrileceğimize. Bu hareketin gücü de yönü de her şeyi millettir. Onu zaman içinde hep birlikte göreceksiniz.
yirmi dokuz Ekim'deki açıklamanızı nerede göreceğiz? Bir daha öncesinde Diyarbakır'a da gidebileceğinizi söylemiştiniz.
E gideceğim tabii, yirmi dokuz Ekim'e kadar Diyarbakır'a çoktan gitmiş olurum. O konuda bir kuşkunuz olmasın.
Efendim bir de e, malum e, daha öncesinde de yanıt verdiniz hatta bugün sabah saatlerinde ama ben yeniden sormak isterim. İşte partiye zarar verdiğinizi düşünenler de var. Hatta hakkınızda ihraç için bir üyenin başvurusu da var. E, bu ilişkileri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bakın e, ben partiliyim tabii ki. kırk bir yıldır partiliyim. Ama e, Cumhuriyeti daha çok seviyorum. Ülkemi daha çok seviyorum. Partimi seviyorum ama ülkemi daha çok seviyorum. Ben Ankara'da oturarak bu memleketin sorunlarının çözülmeyeceğine inanıyorum. Onun için e, salıdan salıya kırk beş dakika konuşarak bu memleketin sorunları çözülmez. Ha, birisi beni disipline vermiş. Korkuyor musun? Vallahi ben o duyguları terk edeli çok oldu. Ama şundan korkuyorum. on yıl, on beş yıl sonra, yirmi yıl sonra Muharrem amca, Muharrem dede Muharrem abi, sen memleket yanarken niye bir milletvekilliğine razı oldun, bir grup başkan vekilliğine razı oldun, sesini çıkarmadın, oturdun bu kötü gidişata niye ayağa kalkmadın diye bana hesap sormalarından korkuyorum. Benim korkum, benim korkum öyle disiplin falan, onları geçtik yani, biz çocuk değiliz. Korkum o değil, korkum gelecekte çocukların bana hesap sormasından korkuyorum.
Muharrem Bey, ben bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etmeyi düşünüyor musunuz?
Buyurun. Hayır, niye edeyim? Ben buradayım. Hem de bugün dört, dört Eylül e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongresinin ilk kurultayının ilk, e, ilk kurultay günü. Böyle bir günde bu soruyu abes bulurum. Ama ben memleket sevdalısıyım. Arkadaşlarım da öyle. Yani burada gördüğünüz herkes, herkes rahatını bozarak buraya geldi. Hiçbir şeye ihtiyaçları yok. Türkiye'nin en iyi okullarının, dünyanın en iyi okullarının üniversiteleri var arkadaşlarım. Her şeyleri var onların. Tek bir şey için buradalar. Bugün otuz altı derece sıcaklıkta yanımda bulunan Memleket Hareketi'nin kadrosu tek bir şey için burada. Memleket için burada sadece. Başka hiçbir şeye ihtiyaçları yok. Onun için bu hareketin nereye gideceğine millet karar verecek. Millet bizi nereye götürürse biz de oraya gideceğiz. Gazeteci misiniz?
Gazeteci Burak Tatar, Medyascope.
Buyurun.
Size iki bin on yedide Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy veren, şimdi de çok sempati duyan ama aynı zamanda şu an C H P'ye de çok büyük sempati duyan ve biraz da sizin şu anki hareketinizden çekinen veya endişe duyanlara ne söylersiniz? Gönüllerini nasıl almak istersiniz?
Onları kucaklıyorum. Onlar çekinmelerini anlıyorum. Korkmasınlar. Hiç gerek yok korkmalarına. Ee, şunu söyleyeyim bakın. Bu harekette emek var. Bu harekette yürek var. Bu harekette cesaret var. Yani dünyayı itiraz edenler değiştirir. İtaat edenler değiştiremez. Korkmalarına gerek yok. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Hepsini biliyorum. Merak etmeyin. Hepsini karış karış biliyorum. Gitmeyin, karşılamayından tut. O girmeyeceğim bunları. Bunlar ufak işte. Bunlar bunlar bir ülkeyi kalkındırmak, ülkeyi ayağa kaldırmak, ülkeyi bu sarmaldan kurtarmak, sıkışmış, kuşatılmış bu ülkeyi kurtarma projeleri olamaz. Bunlar kendi koltuklarını kurtarma projeleri olabilir. Bunlarla ilgilenmiyorum ben. Bizim derdimiz bunlar değil.
Hiç bunlar, herkesi kucaklıyoruz biz. Gönlümüzü açtık, yüreğimizi açtık. Ne dedim? Düzeni değiştirmek isteyen solcuları bekliyoruz dedim. AK Parti'ye oy verip bugün huzursuz olan muhafazakarları bekliyoruz dedim. A K P'ye koltuk değneği olmaktan bıkmış milliyetçileri bekliyoruz dedim. Liberaller yetmez ama evet deyip bugün pişman olan liberalleri bekliyoruz dedim. Herkesi bekliyoruz buraya. Bu, me- bu memleket hepimizin. Bir yanda Millet İttifakı var, bir yanda Cumhur İttifakı var. Millet kamplaştı. Türkiye'nin daha büyük bir ittifaka ihtiyacı var. Daha büyük bir ittifak. Misak-ı Milli İttifakı. seksen üç milyonu kucaklayacak bir ittifaka ihtiyacı var. Bunu başaracağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bir sorumuz daha olacak.
Buyurun.
Efendim Sayın Kemal Kılıçdaroğlu
Geçen sefer hiç soru almayınca bu sefer bol bol soru.
Efendim Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun partilere e, Muharrem İnce'nin hareketine destek vermeyin şeklinde bir talimat verdiği e, iddia ediliyor parti kulislerinde. Buna yorumunuz ne olacak? Bir ikinci sorum da
Dur bir dakika, bir dakika. Ben böyle bir şey duymadım. Duymadığım bir şey hakkında konuşamam. Siz nereden duydunuz? Bana bunu ses kaydı, yazı kaydı, bir belgesini verirseniz cevap veririm. Ama e, dedikodu olursa cevap vermem.
bir ikinci sorum da efendim Sayın Abdullah Gül'ün e, muhalefetin e, çatı adayı olacağı iddiaları birkaç haftadır çok sık dillendirildi. Siz de takip ediyorsunuz. Ancak geçtiğimiz gün C H P Grup Başkan Vekili Sayın Özgür Özel kesin bir dille bunu yalanladı. Bu süreçte gelen bu açıklamaları nasıl yorumladınız, neler söyleyeceksiniz?
Ee, Sayın Abdullah Gül'e başarılar diliyorum. Şansı açık olsun. Kolay gelsin.